Ne of ya. Öf, saat ne kadar geç olmuş. Neyse üstümü değiştireyim. Aa, bugün kış için yeni bir evi kiralayacaktık. Konuşamadım. Neyse şimdi her şeyimi almam gerekiyor. Aşağıdan ilk önce birinci kattan bavulumu alayım. Üf ya, sabahın köründe uyandım. Ay benim valizim nerede ya? Üf, neyse. Şuradan neyse bir tane çanta. Ay bavul nerede? Bu eve daha yeni taşındığım için eşyaları çok yok. Şurada çok güzel bir tane tişört var. Bunu da alacağım. Neyse bavulumun içine hazırlayayım. Şu gözlük iyiymiş. Bunu da koyayım. Of ya çok uykum var ya. Ne? Gideyim mi? İlk çantamı şuraya koyayım. İlk önce bavulun içine kıyafetlerimi koyacağım. Oradan bir yere gideriz, düğüne falan gideriz diye elbisemi koyayım. Ay elbisemi giydim yanlışlıkla. Neyse ders kitaplarımı alayım. Ödevlerim vardı. Yaz tatilinde bile ödev verdiler. Her şeyimi alayım. Kiralıyoruz bu arada, taşınmıyoruz.
Neyse cüzdanım, telefonum, şu çantamı koyayım. Benim başka alabileceğim bir şey yok şu anlık. Şunu elimde mi getirsem şu çantayı ya? Kapanıyor mu? Ha, kapanıyor. Üf, neyse şimdi kardeşimi uyandıracağım. Of. Kardeşim.
Ne oldu?
Hadi gel.
Tamam.
Kış için yeni bir eve girecektik ya.
Tamam.
Gel senin şeylerini de buraya koyalım.
Unuttum.
Dur sen otur yerine.
Tamam, ben oturuyorum.
Öf, senin bu çanta da çok küçükmüş. Senin neredeyse hiçbir şeye sığmıyor. Oyuncakların da sığmıyor. Mecbur benim bavuluma koyacağız. Bu çantanın içine koyalım. Bu çantayı şuna koyalım.
Tamam.
Tamam. Şunu kapatalım. Bunu buraya koyalım. Üf, koyamadık da. Sen şu kedi peluşunu elinde tut. Bu yastığa gerek yok.
Tamam.
Buna da gerek yok. Dur bakayım. Bu çantanın bunun içine bu sığıyor mu ya?
Nereye gidiyoruz?
Dedim ya. Hı. Of ya. Daha evimiz yeni olduğu için mutfak yok.
Geldik mi?
He?
Geldik mi?
Daha gelmedik. Daha yeni evden çıktık.
Tamam, gideyim.
Tamam neyse gidiyoruz.
Gidiyoruz mu?
Hı hı. Şu ev hatırladığıma göre. Hı. Bak bu karlı yerlerdeydi. Buydu galiba. Bir bakalım bakalım.
Hayır, o.
Oo, bu ev güzelmiş. Bakayım kiraladığım ev bu mu? Yok, kiraladığım ev bu değil.
Dedik mi?
Burada birileri yaşıyor.
Yanlış bir yerdeymişiz.
Uf.
Ha, diyecek mi?
Heh, bu ev. Ay. Ve ay. Evet, bu ev kardeşim. Bakalım. Evet, bu ev de güzelmiş. Biz birlikte yatacağız herhalde. Bakalım sığıyoruz mu? Sığıyoruz bak. Neyse arkadaşlar, böylelikle bir videonun sonuna gelmiş olduk. Normal sesine gelebilirsin.
Ama çok az oldu video.
Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.
Değilsin.